Çok teşekkür ederim abicim.
Gel canım gel. Gel. İbrahim Tatlıses'in koltuğuna otur.
Lütfen otur.
Gel gel.
Estağfurullah, lütfen.
Gel abi gel.
Yapamam. Yok abicim lütfen.
Abi hayır, hayır gel. Allah aşkına.
Ayakta da dururum ben lütfen.
Gel kızım gel gel.
Abicim.
Otur. İbrahim Tatlıses.
Oturamam sen ayaktayken.
Ben diyorum ben ben tamam ben seyredeyim otur.
Abicim tamam.
Allah cezanı verecek otur.
Oturdum. Çok teşekkür ederim.
Efendim bundan sonraki İbo Show'larda böyle bir anzer balı dediğimiz var ya, güzel bal, anzer balı. Böyle gençlerimizi alacağız, genç, gençlerimize destek vereceğiz. Yani bana düşen görev de budur herhalde tahmin ediyorum.
Çok sağ ol abicim.
Böyle anzer ballarımızı alacağız, bir tane şarkı söyleyecek. Allah'ın selameti başına olsun diyeceğiz.
İnşallah abim. Çok sağ ol.
Şansın açık, bahtın açık olsun inşallah.
Amin abicim.
Her konuda bahtın açık olsun.
İnşallah.
Allah seni iyi bir evlada düşürsün inşallah.
Amin.
Var mı öyle bir şey yoksa?
Yok, <laughs> ben daha yirmi iki yaşındayım. Çok abicim senin karşında olduğum için o kadar heyecanlıyım ki.
Maşallah. Yüzünü görüyor musun? Ter içinde kaldı.
Titriyorum, terledim.
Çok şeker.
İşte zamanından gelen İbrahim Tatlıses bu herkesi heyecanlandırır, terletir. Do you understand me go?
Vallahi öyle abicim. Bilmiyorum.
Ama işte yabancı dil bilmek, yabancı dil bilmek lazım onu anlamak için, evet.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Allah yolunu açık etsin. Sağ ol.
Seni gördüğüm için çok mutlu oldum abicim.
Kusura bakma, kusura bakma, özür dilerim. Sağ ol.
Estağfurullah.
Sağ ol.
Ağzına sağlık, çok şekersin.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Sizleri de gördüğüm için ayrıca mutlu oldum. İyi akşamlar diliyorum.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar, başarılar.
Görüşmek üzere. Çok sağ olun. Görüşürüz abicim.
You understand bu go'yu öğren ama. Okan Bey, giden kızımızı beğendin mi?
Buyurun. Çok beğendim.